Arkadaşlar Ben Yunus.
Arkadaşlar ben Furkan.
Ben İrem.
Bugün sizlerle arkadaşlar çizim yaptık. İkiyi çekiyoruz.
Çiçek yapacağım.
Çiçek yapacağız. Bu arada sonra ne çizeceğimizi düşünün. Ben papatya çiziyorum.
İlk papatyayı ben çizdim. Gül. Arkadaşlar sümbül nasıl yazılıyor? Onları söylemeyelim de.
Ha? Ne? Yunus?
Sümbül. Sümbül. Tamam ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Bir dakika. Dur bir dakika, ben bitirmedim.
İşte yapayım.
Of, dur bu da değil.
Evet.
Bitti arkadaşlar.
Dur. Şu. Bak.
Şu arkadaşlar şu üstteki.
Şu altındaki şey var ya.
Şunlar arkadaşlar.
Anladın mı bunu? Şu altındaki şey var ya. Bunu anladın mı?
Arkadaşlar.
Ne?
Yani altındaki şey oluyor ya.
Evet arkadaşlar, ikinciyi çizelim.
Saksı.
İki.
İkincisi ne olsun?
Ne çizelim?
Pro. Pro. Pro.
Şunu çizelim.
Tamam, bunu çizelim.
Aa.
Tabletle birlikte mi çizelim?
Bilgisayar çizelim.
Evet, bilgisayar çiziyoruz arkadaşlar. Ben laptop çizeceğim.
Laptop zaten. Ben de dizüstü.
Filmi kaçırdık ya. Yunus.
Hı?
İnternetten izleriz o filmi değil mi?
Hı hı. Tamam buldum.
Arkadaşlar daha yeni yeni çekmeye başladık. Biz o yüzden hatalarımız olursa affedin.
Hatalarım da olmaz belki. Arkadaşlar <laughs> bunu kendi saçımı tarıyorum sanki.
Arkadaşlar şu an Windows 10 çıktı. Onu buradan belirteyim. Ben indirdim o Windows 10'u. Ben yaptım ya.
Ben de.
Bilgisayar yanında bir de tablet yapalım.
Tamam, tablet de yapalım. Arkadaşlar hem bilgisayar hem de tablet yapıyoruz.
Hem tablet hem bilgisayar derler ya reklamlarda.
Evet.
Şimdi ne çizeceğiz?
Tablet.
Tablet durumu bir dakika.
Ah elim ağrıdı.
Tablet.
Evet arkadaşlar, ben her ikisini de çizdim arkadaşlar şu an. Tek detaylar kaldı.
2 dakika var.
Kaç dakika? Arkadaşlar ben yatay çizeceğim. Bu tarafa.
Elim ağrıdı.
Evet arkadaşlar, ben tableti çizdim.
Evet, bitti.
Arkadaşlar durun bir dakika, ben ne yapacaktım? Dinozor oyunu var ya. Scar 111. <laughs>
Furkan sen öyle mi çizdin? Ben şöyle. <laughs> Yine mi ben proyum acaba?
Ben Minecraft çizeceğim.
Ama sen tablet çizmemişsin.
Tablet.
Telefon yapmış.
O tablet. Şu anki tableti çizdim.
Vay şerefsiz, oradan mı baktın? Ya Allah'ım ya, video çekerken çekmiş ya.
Şöyle.
Akla bak.
Evet Yunus, bir de seni göreyim.
Ben iki bilgisayarın üstüne de Minecraft yaptım.
Ben bilgisayarın üstüne Windows yazdım.
La!
Ben Windows 10.
Oğlum ben tabletin üzerine Minecraft yazıyorum ya.
Bir şey olmaz ki.
Ben de öyle yaptım. Ben de öyle yaptım, ne var?
Kılıcı çıkar.
Steve, Alex.
Hadi oğlum. Steve, Alex.
Windows 7.
Evet, Minecraft da çok güzel bir oyundur arkadaşlar. Tavsiye ederim oynamanızı.
Tamam arkadaşlar, benimki de bitti.
Hadi lütfen.
Evet, Furkan'ınki arkadaşlar.
Bilgisayar, tablet.
Arkadaşlar şu da benimki. Şu oyun böyle internet olmadığı zaman da şeye basıyorsun. Ortaya basıyorsun.
Space'e basıyorsun.
O zaman da oyuna başlatıyorsun. Bu tablette de şey. Tablette de Minecraft oyunu var. O değil. Bu. Tablette de Minecraft oyunu var.
Evet arkadaşlar,
Dur, gözükmüyor bile. O kadar küçük.
benim bilgisayarım bu, tabletim bu. Şu anki tablet gibi yaptım bunu. Yani şu anki tablet video çekiyor ya, onu yaptım.
Arkadaşlar. Aynen. Tablet video çekiyor.
<laughs>
Windows. Benimki Windows 10 ama 10.
Benimki Windows 10, evet. Benimki de Windows 10.
Benimki Windows 7.
Evet arkadaşlar, şimdi ne çizelim?
Başka çizelim mi ya?
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu videomuzun sonuna gelelim.
Dur, telefon çizelim. Bir dakika.
Yok.
Yok ya.
İyi.
Yok.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Güle güle.